Merhaba dostlar, ben Game of Turkey kanalından Mustafa ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha tekrardan beraberiz. Bugünkü videomuzda ne konuşacağız? Başlıktan gördüğünüz gibi birlik keşiflerini konuşacağız. Bu birlik keşifleri nedir? Ee, nasıl yüksek skor yapılabilir ya da neler yapılabilir ya da burada ne yapıyoruz, amacımız ne? Bunları konuşacağız. Ee, ayrıca bunun isminin eskiden coğrafi keşifler olarak olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Önceden ismi coğrafi keşiflerdi bu etkinliğin adı. Ee, yaklaşık sanırsam bir yıl önce falan, yani bir yıl önce falan vardı, öyle hatırlıyorum ben. Ee, aynı şekilde yeniden geldi bu etkinlikler. Geçen sefer de gelmişti ve ben bu hesabımda birikim yapmıştım arkadaşlar. Şuradan hemen sizlere malzemelerimi göstereyim. Ufak tefek, ufak çaplı birikimler yapmıştım. Riske atmıştım. İyi ki de atmışım diyorum. Gördüğünüz gibi riske attım ama etkinlik geldi. Burada çatır çutur harcayacağız enerjilerimizi diyebilirim. Ee, peki sizler yapmalı mısınız? Eğer e, kendinize güveniyorsanız, güvenmekte kastım şu, e, benim malzemem yanarsa umursamam, çok üzülmem diyorsanız sizler de ben gibi işi riske atabilirsiniz. Ben bu hesabımda işi riske attım. Diğer hesabımda atmadım. Ama onda da bu etkinlik birikim yapacağım. İşi riske atacağım. Almaya çalışacağım bir şeyler falan filan. Peki bu birlik keşifleri ne, nedir? İlk önce ona bakalım. Ee, hatta birlik keşifleri nedir'e bakmadan önce kanalıma halen daha abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Aynı şekilde de bu videoya şöyle bir like atın. Ee, algoritmaya şöyle bir tokat atmış olun ki bu videomuz şöyle üst sıralarda falan çıksın. Ee, elimden geldiğince çünkü kıymetli bilgiler aktarmaya çalışacağım sizlere. Bu videoyu da diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde görsünler ve faydalansınlar diyorum. Ee, bu birlik keşifleri bu arada çok karmaşık mıdır? Hayır, değildir. Peki belli bir taktiği var mıdır? Gene aynı şekilde belli bir taktiği yoktur. Ben bunda hiç birinci olmadım. Hiç sıralamalara girmedim. Zaten e, birlik keşifleri geleli daha e, bir etkinlik oldu. Bu da ikinci etkinlik. Gene elimizden ne geliyorsa bir şeyler yapacağız bakalım. Elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce artık ne derseniz. E, göreceğiz bakalım neler yapabiliyormuşuz. Ona bakacağız. E, peki bu tekrar girdim ama birlik keşifleri nedir arkadaşlar? Birlik keşifleri diğer birliklerle de savaş yapabildiğimiz, diğer birliklerin üyeleriyle beraber er meydanı gibi düşündüğümüzde en güçlü vezirlerimizin birbiriyle kapıştığı bir etkinlik diyebilirim. Etkinlik arkadaşlar. E, bu etkinlikte veziri güçlü olan her zaman daha iyi oluyor. beş tane vezirin kasılması, en az beş vezirin, bunu da ayrıca belirteyim. En az beş tane vezirin kasılması bu konuda çok çok önemli oluyor. E, ayrıca gene e, bahsediyorlar işte birlik keşiflerinde biz çok az sıralamalarda, az sıralarda kalıyoruz falan. Bunun hakkında birkaç kişiyle konuşmuştum. Ee, arkadaşlar şimdi yükleme yapanın burada gene e, çok büyük faktörü var ve sıralama ödülleri olsun, kendisinin gücü olsun, bu şekilde daha iyi yerlere ve daha iyi skorlara ve daha iyi sıralamalara ulaşabiliyor. E, yükleme yapmıyorsanız benim gibi, ben de yapmıyorum şu anda, e, biraz daha bu etkinliklerde özellikle zorlanacaksınız. Sıralamalara girmek oldukça güç olacak diyebilirim. E, peki e, devam edecek olursak burada birlikler arası savaş yapabilirsiniz. Bunun e, maliyeti çok fazla. Burada gelişmiş savaş mührü ve savaş mühürleri var. Bunları paketler bölümünden sizlere göstereceğim. Bu yüz doksan lira arkadaşlar. Biz almadık birlik olarak. Bu da yanlış hatırlamıyorsam dokuz yüz küsürlük olan pakette vardı. Evet, dokuz yüz elli liralık pakette var arkadaşlar. Bu paketleri ben almadım. Birliğim de almadı. Birlik olarak da bir şey yapmadık. Allah sonumuzu hayır <laughs> getire, ne diyeyim. Ee, bu pek biz sunucular arası şeylerde de çok başarılı bir birlik miyiz? Değiliz maalesef. Sağlık olsun. Peki bu sıralama ödüllerinde neler var arkadaşlar? Bir kere e, oyunda şatafata önem veriyorsanız şuradaki gördüğünüz kurt efektli bir çerçeve başlı başına yetiyor. Ayrıca burada yüz tane Janserey rozeti var. Ee, bazı arkadaşlar soruyor işte Janserey rozetine işte daha çok nasıl toplarım falan filan. Buradaki sıralamalara girerek daha çok alabilirsiniz. Aynı şekilde korsan etkinliği var. Onda da birikim yapıp buradaki sıralamalara girip Janserey rozetinizi veya başka türlü etkinliklerde de Ilgaz rozetinizi bu şekilde arttırabilirsiniz. Burada gayet iyi ödüller var ama biz onu alabilir miyiz? Zannetmiyorum kolay kolay. Ama illaki alan arkadaşlarımız vardır. Alan arkadaşlarımızı da buradan ayrıca tebrik ediyoruz. Dedikten sonra devlet kartı adlı bir bölüm var. Bu devlet kartı adlı bölümde beşinci seviyeye kadar sizler e, zaten otomatikman açık oluyor. Zaten şu anda etkinliğin ilk günü, hatta ilk saatleri direkt tamamlanabilir bir şey. Etkinliği ilk saatlerinde bile bunlar tamamlanıyor. Geri kalanı e, bileceğiniz üzere bir tane savaş açma mührü ile açılıyor diyebilirim. Aynı şekilde burada kişisel kart var yüz doksan lira karşılığında. Bunu da eğer yükleme yapıyorsanız alabilirsiniz. Tavsiye ederim mi? Ederim yani. Eh.
Eh işte güzel ödüller yani. Çok da fena ödüller değil. Eh de değil yani. İyi ödüller. Eh deyince biraz sanki böyle kötülüyormuş gibi oluyor ya, ondan dolayı öyle demek istedim. Ayrıca keşif marketimiz var. Buradan da bir şeyler satın alabilirsiniz. Ben de alırım. Geçen seferden de on üç bin skorum varmış. Bakın harcamamışım. Onu da harcarız diyebilirim. Ha, ne alabiliriz buradan? Neye ihtiyacınız varsa alın arkadaşlar. Her videomda dediğim gibi gidin şunu alın, bunu alın sizlere demiyorum. Yeni bir sunucusunuzdur. Muhteşem parçasına ihtiyacınız olur. Yenilmez parçasına ihtiyacınız olur. Ee, er meydanı için intikam mektubunuz eksiktir. İntikam mektubu alırsınız. Payeyi deli gibi biriktiriyorsunuzdur. Paye alırsınız. Ee, süper paye alırsınız. Yok ben Jansere'yi biriktiriyorum. İlla Jansere rozeti alacağım. Alabilirsiniz arkadaşlar. Hatta Jansere rozeti parçası bu arada ama ben işte rozeti diyorum. Uzun uzun söylemiyorum. Ben diyeyim siz anlayın diyorum. Ee, peki bu e, bir de sürekli hava olayları var. Herkesin gene sorduğu olaylar buydu. Şuradan hemen tıklayayım. Mesela şu anda yağmurlu gün varmış. Bir gün, bir gün diyorum. bir saat on iki dakika sonra bitecek. E, itibar uzmanlığı olan vezirlerin verdiği hasarı bu yağmurlu gün yüzde on beş artırırmış. E, bu tür özellikler var. Bunlara da dikkat ederek veya şuradaki kartlar bölümü var. Bunları da söyleyeyim. Bunlar bonustur. Sizlere bonus verir. E, bu bonusları da buna göre uyumlayarak sizler daha çok başarı sağlayabilirsiniz. E, bu başarıyı nasıl sağlarız? E, mesela şu an ne diyor? İşte itibar uzmanlığının yüzde on beş dediği için mesela burada itibarı olan vezirim benim hangisiymiş? Herhalde buna basmışım ben. E, bunun adı neydi? <laughs> Falan diyormuşum şimdi. E, evet, onun adı neydi? Gerçekten şu an unuttum. Kusura bakmayın. İsim hafızam çok az. Hüner Hatun, evet. İsim hafızam çok az. Neden böyle bilmiyorum. Hani oyundaki vezirlerin ismini bir anda unutabiliyorum. Gene öyle oldu. Tam söyleyecektim. Dilimin ucuna geldi. Söyleyemedim. Neyse siz kusura <laughs> bakmayın arkadaşlar. Ee, bu benim itibar art, e, kullandığım vezir. Yani burada itibarın daha çok olanı daha çok arttırır. Mantalitesi var, mantığı var. Ee, o yüzden bu özelliklere de, bu hava olaylarına da dikkat edelim ayrıca. Bu e, yeni bir etkinlik mi? Dediğim gibi değil arkadaşlar. Bir yıl öncesinde de vardı. Şuradaki ara kısmından basarak ilerliyoruz. Bu bastığımız zaman önümüze rastgele hayvanlar atıyor. İşte goril oluyor, aslan oluyor, Başka ne oluyordu? Durun bakalım, çıkar bir şeyler. Ve ayrıca rakip bir e, birisi çıkıyor sizlere. Bir oyuncu çıkıyor ve herhangi bir sunucudan, herhangi bir birlikten herhangi bir oyuncu olabiliyor bu. E, sizler buradan ayarlama yapabilirsiniz. İşte şunla şunu değiştirirsiniz falan filan. Ona göre savaş yapabilirsiniz. Bazen bonus özellikler var e, bileceğiniz üzere. O bonus özelliklerden bir tanesi de şu arkadaşlar. E, sizin vezirlerinizin rütbesini göstermiyor. Mesela şurada yeşilli gösterilen vezirlerin ben dört yüz seviyenin üstünde olduğunu anlayabiliyorum. Bu arada bu hesabımdaki vezirlerin e, güçleri çok düşük. E, birikimdeyim. iki bin payeye yaklaştım neredeyse. Onları kullandığımda her vezirim ayrı ayrı güçlenecektir. Bundan dolayı gelen geçen arada beni tokatlıyor ama ben o payeleri bir harcayayım, hepsine o gün göstereceğim <laughs> diyebilirim arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Burada size üç tane bonus sunuyor. Şu şekilde ayrıca okuyabilirsiniz. İşte bir sonraki saldırıda vezirlerin itibar özelliğini verir. E, vezirlerinize itibar özelliği verir. İşte on defa oluyormuş. Ortaya çıkma, işte e, rakip sultanı bulma ihtimalini yüzde elli artırır. Bu şu an benim için dezavantaj. Vezirlerim biraz güçsüz olduğu için. Bir sonraki saldırıda da vezirlerinize güç özelliği verebilir. Ben güç ihtisasını daha çok seçiyorum. Çünkü güç vezirlerim burada daha çok var. Bakalım göreceğiz ne olacak. İşte ilerliyoruz. Aynı şekilde bozayı geliyor. Garip garip hayvanlar geliyor. İşte aslanı geliyor, kaplanı geliyor. Böyle sandıklar geliyor. Ee, bu etkinlikte güzel ödüller var mı? Var arkadaşlar. Var. Sıralama ödülleri hariç. Mesela şu anda Hare Hatun geldi. Biz bunu yeneceğiz burada. Yenebilecek gücümüz var diye umuyorum. <laughs> İnşallah yeneriz şimdi. Başarısız mı? İşaretleyelim bir saniye. Ha, tamam, bir tane tokat yapıştıralım, o düşer zaten. Bastım tokada, düştü. Ayrıca onu bize ekleyebiliyorduk galiba. Bakın ekleyebiliyoruz. yirmi üç milyonmuş. Şuradan ben şunu bir çıkartmak istiyorum hemen. Tabi pardon, e, o şeyi gösteriyordu. iki yüz otuz beş milyonmuş şey olarak da. Bu can puanı artık ne dersiniz onlara arkadaşlar, yani isimleri de değişiyor. Yine bir bozayı. Dediğim gibi bu veziri de ayrıca belli bir süreliğine sizler kendinize katabiliyorsunuz. Bu özellik de bu açıdan iyi. Bunu yenmiştik bu arkadaşı, bir daha geldi. Ee, burada da gene aynı şekilde özellikler var. Ben rastgele birini seçiyorum. Şu anda çok şey yapmayacağım, kasmayacağım arkadaşlar. Hangisini seçelim, hangisini yapalım sorusuna gelirseniz arkadaşlar, e, bunu gene ben bilemem. Neden bilemem? Siz belki daha çok politika vezirlerinizi kasmışsınızdır. Onlar daha iyidir. Bu arada gördüğünüz gibi Hare Hatun terk etti gitti. Terk etti bizi falan diyormuşum. Ee, Dediğim gibi işte kiminiz politika kasar, kiminiz daha çok güç kasar, kimimiz gideriz daha çok itibar kasarız. O yüzden e, sizler hangi şartlar, hangisi daha uygunsa, işte burada üç tane çıkandan sizin için hangisi daha iyi oluyorsa onu seçin. Hangisi daha iyi oluyor bilemiyorum derseniz gönlünüz neye şey yapıyorsa onu seçin. Gönlünüz neye yakınsa gidin onu seçin yani. Daha iyidir. Mesela demin dediğim gizlilik şuydu. İşte on dakika boyunca e, yüzde elli azaltıyor. Mesela bu da benim için iyi olabilir mi? Olabilir. Şu anlık seçtim. E, ayrıca da bu vezirlerin rütbesini görünmez hale getiren de bir özellik var. O da gelirse seçeriz birazdan. yüzde elli oranında artırdık. Bu arada bugün yeniyoruz ya. İhtisasla defans arasında ne fark var derseniz, biri politika özelliği veriyor. Biri defansın e, ve artırıyor. Yani hasarını arttırıyor sizlere. Defans özelliği veriyor. İşte politika defansı var yine. bir nokta iki katı kadar artar. İşte yüzde yirmi artar falan filan. Hadi şunu seçelim bakalım. Biraz daha güçlendirdik vezirlerimizi, görüyorsunuz. Bir de orada de, bilmem kaç defa falan diyor. Gördüğünüz gibi gene bir aslanı yendik. Ee, otuz dol-, dolma hakkı var, e, sizin. E, günlük haklarınızı harcayın, doldurmayın, öyle diyeyim. Aynı şekilde birikimlerinizi yapın, harcayın. E, bu etkinlikte başarılı olabilir misiniz? Olabilirsiniz. Yükleme yapmadan da başarılı olunabilir mi? Olunabilir. Ama arkadaşlar deli gibi yükleme yapanlar var mı? Var. Geçen sefer çok iyi hatırlıyorum. Gerçi bu iki sefer mi geldiydi? Şu an bak onu hatırlayamadım arkadaşlar. Eğer iki sefer geldiyse kusura bakmayın. Vallahi hatırlayamadım. Bir seferde hatırlıyorum. Böyle bayağı saat on iki falandı. Öğlen on iki idi. Akşam saat altı falan olduydu. Bir tane adam gördüm. Hani şu sohbet kısmında da burada çıkıyor işte. Adamın sürekli ismi vardı böyle. Sürekli. Aralıksız. on ikiden altıya kadar manyak gibi altı saat falan oynamış. Ee, şimdi <laughs> oynayan varsa aramızda da onlar da üzerine alınmasın. Ee, biraz bana tuhaf geldi. Yani o kadar birikim yapmak biraz e, şey ister yani, birikim değil daha doğrusu, bu yükleme yapmak. E, o kadar yükleme yapmak da biraz e, güç kuvvet gerektirir yani, anladınız siz. Dediğim gibi yani helal olsun. Burada tebrik etmek gerekir tabii ki yine de. E, birlik keşiflerinde başarılı olmak önemli midir? Önemlidir hocam. Jansere rozeti gibi önemli bir vezirin rozet parçaları daha doğrusu var. E, ayrıca devam edecek ol-, olursak burada hareket kaydı var. Burada arada sizlere işte şu, e, paketler veriyor. Onları da işte beş kişinin tamamlaması gerekiyor veya atıyorum demin Hare Hatun'u yenemezsek, e, şey olması gerekiyordu. Destek almamız gerekiyordu. Buradaki hareket kaydını ekliyorduk. İşte arkadaşımız vuruyordu bir tane. Hop, onu da halletmiş oluyorduk. Bu şekilde bu birlik keşifleri etkinliğinde de dayanışma var mı? Var arkadaşlar. Şu savaş aç bölümünü sizlere bahsedemeyeceğim. Çünkü ben de yapmadım. Biz de gitmedik. Ee, sizler giderseniz yorumlar bölümüne de ayrıca yazabilirsiniz. Ben de <laughs> öğrenmiş olurum açıkçası. Anladığım kadarıyla savaş açıyoruz, birbirimize vuruyoruz falan filan gibisinden bir şey. Ee, birlik savaşlarının sunucular halinde olması gibi bir şey. Keşke bunu yükleme yaparak değil de normal bir şekilde olsaydı ya da ilerleyen süreçte olacaksa çok iyi olurdu. Çok zevkli olurdu. Eminim ki e, biraz daha oyun sarar mıydı bizleri? Evet, sarardı diye ben şahsi fikrim olarak bunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yani birlik keşifleri bu arkadaşlar. Hani size şunu yapın, bunu yapın diyerek size yüksek skor kastırabilecek bir şey de söyleyemem yani. Söyleyebileceğim de bir şey yok. Şu bonus özelliklerinizi iyi seçebilirsiniz. Hava olaylarına dikkat edin mutlaka. Ayrıca burada beş tane güçlü veziriniz var. Oyun zaten otomatik olarak atıyor. Ama yine de sizler en güçlü vezirlerinizi şöyle bir kontrol edin. Ve vezirlerinizi ayrıca şöyle bir gözden geçirin. Benim vezirlerimin hangi özelliği güçlü, ona göre bonus basarım gibisinden düşünün ve ona göre ayarlamanızı yapın diyebilirim. Bu şekilde skorunuzu artırırsınız. Birikimlerinizi ayrıca iyi yapın. Yükleme yapan arkadaşlara da başarılar diliyorum. İnşallah istedikleri sıralamaya ulaşırlar diyorum. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.